bin dokuz yüz seksen beş yılından beri otuz sekiz ülkede her yıl yapılan, tüm dünyada milyonlarca kişi tarafından ilgiyle takip edilen ve güç, hız ve yeteneğin temsil edildiği TIMBERSPORTS odun kesme yarışmasına Kahramanmaraş bölgesi olarak katılacak takım belli oldu. Bu spor kapsamında hem şampiyonaya hazırlık olması hem de ormanda istihdam edilen gücün sosyal anlamda geliştirilmesi, Orman Bakanlığı ile köylüler arasındaki bağın güçlendirilmesi adına gerçekleştirilen yarışmada Kahramanmaraş bölgesinden İsmail Demir, Hayrullah Balabay, Ertuğrul Deligönül, Kamuran Aydoğan on dört Ağustos iki bin on üçte yapılacak Türkiye Şampiyonası'nda yarışmaya hak kazandılar. TIMBERSPORTS yarışmasına ilk kez iki bin on ikide katılan Türkiye, iki bin on üçte TIMBERSPORTS yarışmasına ev sahipliği yapmayı planlıyor.